Alle schauen, keiner wie du. Bugün biraz üzücü bir gün. Maraş'taki depremin ertesi günü. Pek de keyfim yok herkes gibi. Şu ana kadar sanırım bin dört yüz doksan sekiz kişi ölmüştü. Şimdi ne oldu bakmadım bile. Korkuyor bakmaya insan. Çok fena bir şey olmuş ya orada. Okula geldim. Bugün boştu. Spor yaptım. Çıktım, devremi yürüyorum. Burayı bir daha böyle bulmak zor. dört beş bin adım attım işte, şimdi eve kaçacağım. Bugün böyle geçiyor. Bakalım ne olacak ya. Herkesin morali bozuk da herkes bir düşüktü ya. Nereye gitsem hani herkes telefonuna sarılmış. Ne oldu, nasıl yardım edebilirim diye herkes bir çaba içerisinde, koşturma içerisinde. Zor bir hafta, zor bir ay olacak bence herkes için. Fazla soğumaya başladı. Ben yavaştan eve kaçayım. Şu aradan sıyrılayım gideyim. Vişnelik'te yardım yüklüyorlarmış tırlara. Şimdi gördüm, oraya bir gitmek istiyorum. Herkes memleketinde bir yardımım dokunur herhalde. Bir uğrayayım oraya. Yapacak işim yok ya, eve gidip yemek yiyeceğim. Bakalım orada neler dönüyor, ne yapıyorlar. Yardım edelim biraz. Ne yapıyorsun gene? Ne, niye geldin? Niye korkma, gel. Bir şey yok lan elimde. Üşüdün mü? Ha? Üşüdün mü? Ne çıkıyorsun lan? Üstüme ne çıkıyorsun? Sen de mi geldin? Şş, sakin oğlum, sakin ol. Ay hadi oynayın, ben gidiyorum. Mezunlar Derneği'nin oradaymış. O tarafa yürüyorum şimdi. Çok uzak değil ODTÜ'nün içinden bir, bir kilometre falan. Orada çekim yapılmaz. Gerek yok. Ne oluyor ne bitiyor belki anlatırım. Olabildiğince yardım taşınıyor sanırım. Geceye doğru kuyruklar oluşuyor artık. Bayağı hummalı bir çalışma vardı. Bir yarım saat kırk beş dakika falan durmuşumdur içeride. En son artık bayağı kalabalıklaştı. Yani insan kalabalığı oldu. Eşyadan fazla insan geldi. O yüzden çok durmayıp çıktım. Kalabalık yapmayayım diye, zaten küçük bir herif değilim. Çantalarıyla beraber çok da işe yarayacağımı sanmıyorum. O yüzden eve dönüyorum.
Ayrıştırma vardı içeride. Ayrıştırıyorlar. Kolileyip arabalara bindiriyorlar. Çok fazla battaniye getirmişler. Battaniyelere yer kalmadı yani. Onun dışında öyle gıda yardımı çok vardı. İnsanlar şeyle getiriyorlar. Kendi arabalarıyla taşıyorlar. Yakın tarafta BİM, A yüz bir bir de Şok var yan yana. Oradan arabalarla ODTÜ Mezunlar Derneği'ne taşıyıp paketleyip gönderiyorlar. Eminim yeterince insan olur sabaha kadar çünkü orası zaten ODTÜ'lülerin dolu olduğu bir yer. Boş olanlar gelmiş. Otobüse binecektim. Yürüyesim geldi. ODTÜ'den yüzüncü yıldan çıktım. Şeye yürüyeceğim şimdi, Söğütözü'ne. İki buçuk kilometre falan bir şey değil. Biraz fazla oluyor ama ya otobüsten nefret ettim artık. Otobüsten, metrodan nefret ettim. O yüzden yürümek daha iyi geliyor. Hem de hava sevdiğim bir hava. Çok da üşenmiyorum açıkçası. Burası neresi bilmiyorum. Şurası bir üniversiteydi sanırım. Öyle. Sessiz sakin. Yollar artık biraz tuzlu. Biraz buzlu. Düşmeden kaymadan eve gidebilsem güzel olur. Kapatıyorum videoyu burada. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.